Merhaba, derse hoş geldiniz. Bu videoda sizlere dişi üreme sisteminin hormonal kontrolü. Dolayısıyla da arkadaşlar ovaryum döngüsünden bahsedeceğim. Dişilerde ovaryum döngüsü yaklaşık olarak 28 gün kadar süren 4 ana evreyi içeriyor. Nedir bunlar peki? Folikül evresi, ovülasyon evresi, korpus luteum evresi ve menstruasyon evresi olmak üzere. Peki arkadaşlar nedir bu ovaryum döngüsü dediğimiz şey ve hangi evreler, hangi evrede hangi işlemler gerçekleşiyor bakalım beraber. Birincisi folikül evresi. Arkadaşlar ergenlikle birlikte hipotalamus GnRH adı verilen salgılatıcı faktör ki buna RF adını da veriyorduk. Faktörlerle hipofiz bezini uyarıyor. Ne zaman? Ergenlikle birlikte. Çünkü ergenlikten önce bu olaylar gerçekleşmiyor. Bu anlatmış olduğum 28 günde bir tekrarlanan bu 4 olay gerçekleşmiyor. Hipofizden bu süreçte yani folikül evresinde az miktarda FSH ve arkadaşlar LH hormonu salgılanır. Bu evrede folikül keseleri daha çok FSH için reseptör taşıdığından FSH yumurtalıktaki genç folikülleri uyarır, olgunlaşır ve oogenez dediğimiz olayı başlatır. Yani yumurta oluşumunu. Hatırlayacaksınız, bir kız çocuğu dünyaya geldiğinde yaklaşık olarak ömrü boyunca kaç yumurta oluşturacağı belliydi. Bütün yumurta ana hücreleri primer oosit şeklinde bulunuyordu. Yani bunlar mayozun profaz 1 evresine girmişlerdi, hatırlayacaksınız. Bu profaz 1 evresinde bekliyorlardı. Ergenlikle birlikte bunlar ne yapıyor? Mayozun geri kalanını tamamlamaya başlıyor. Ayda bir tane arkadaşlar primer oosit genellikle gelişmeye başlar. Bu evre boyunca folikülden çok miktarda östrojen, az miktarda da ne salgılanıyor? Progesteron hormonu salgılanıyor. Östrojenin hafif artışı hipofize negatif feedback uygulayarak FSH ve LH salgılarını bu evre boyunca düşük tutulmasını sağlıyor. Ve yaklaşık olarak bu evre arkadaşlar 14 gün kadar sürecektir. Evre boyunca kademe kademe östrojen salınımı ne yapar? Hızlanmaya başlar. Peki bu hızlanma beraberinde neyi getiriyor? Çok miktarda üretilen östrojen, uterusun hatırlayacaksınız endometrium tabakası vardı. İç dokusu bu.
Endometriyumu kalınlaştırır, kan damarlarıyla zenginleşir ve mukus salgısı da ne yapar? Artmış olur. Yani folikül evresi boyunca bir ovaryumda olaylar meydana geliyor. Yumurta oluşmaya başlıyor. Burada üretilen hormonlardan özellikle östrojenin etkisiyle uterusun endometriyum tabakası da ne yapıyor? Kalınlaşmaya başlıyor. Olan hadiseler bunlar. Bir de durumu şekil üzerinden görelim arkadaşlar. Bakın şimdi genç foliküllerimiz var gördüğünüz gibi. Bu foliküller ne yapıyor? Folikül evresi boyunca olgunlaşmaya arkadaşlar başlıyor. Folikül evresini müteakip olarak ki yaklaşık olarak 14. güne arkadaşlar denk geliyor bu. Peki bu evrede neler oluyor? Bu evreye biz ovülasyon evresi adını vereceğiz. Yani Türkçe karşılığı yumurtlama evresi adını veriyoruz buna. Folikül evresinin sonuna doğru östrojen miktarındaki hızlı artış hipotalamusa pozitif feedback arkadaşlar uygulamaya başlıyor. Peki bu pozitif feedback ne yapıyor? Daha çok FSH ve daha çok LH miktarı üretilmesini arkadaşlar sağlıyor. Kimin çokluğu? Östrojenin çokluğu. Ancak LH daha çok artar. Kime göre? FSH'a göre. Çünkü östrojenin bu hızlı artışı hipofizdeki LH salgılama mekanizmalarını daha çok uyarmıştır. Bundan ötürü oluyor bu. Peki LH ne yapıyor? Folikülün yırtılmasını, böylece sekonder oositin yani artık mayoz 1'ini tamamlamış, mayoz 2'nin metafaz 2'si evresine kadar gelmiş olan ki bu arkadaşlar evredeki hücreye biz ne ad veriyoruz? İşte sekonder oosit adını veriyoruz. Bunun serbest kalmasını sağlar. 14. günde gerçekleşen bu olaya işte biz ovülasyon adını veriyoruz. Yani Türkçe karşılığı yumurtlama adını veriyoruz. Serbest kalan sekonder oosit kirpikli huni tarafından yakalanır. Fallopi tüpü içine ne yapar? Alınmış olur. Yani artık yumurta, ki artık buna yumurta demiyoruz ama kaba bir ifadeyle bunu söylüyorum. Sekonder oosit artık nereye geçmiştir? Fallopi tüpüne geçmiştir. Peki arkadaşlar yumurta çıkıp gittikten sonra geride kalan folikül hücrelerine ne oluyor? Şimdi ona bakacağız. İşte arkadaşlar bu evreyi müteakip olarak da ne meydana geliyor? Korpus luteum evresi oluşuyor. Peki nedir korpus luteum? Yırtılan folikül LH sayesinde içi yağla dolarak kendini ne yapar? Onarmaya başlar. İçinde ne birikiyor? Yağ birikiyor. Yağın görünümünün hafif sarı olduğunu unutmayın arkadaşlar.
Bu yapıya biz korpus luteum, namı diğer sarı cisim adını veriyoruz. Yani ne oldu? Yumurta fallopi tüpüne gittikten sonra, yani sekonder oosit fallopi tüpüne gittikten sonra geride kalan folikül hücreleri kendini onarır, içi yağla dolar ve sarı bir görünüm kazanır. Bu yapıya korpus luteum diyoruz. Onun için bu evreye de korpus luteum evresi adını vermiş olacağız. Ardından LH'ın etkisiyle çok miktarda progesteron salgılanmaya başlar. Nereden? Korpus luteum dediğimiz yapıdan. Evre boyunca daha az miktarda östrojen salınmaya devam eder. Ne daha fazla bakın, progesteron daha fazla. Progesteron endometrium kalınlaşmaya devam ederken progesteronun etkisiyle embriyonun tutunmasını kolaylaştıracak yumuşak dokuların da oluşmasını sağlar. O zaman şimdi netleyelim. Yumurta ovülasyonda gitti. Geride kalan folikül hücrelerinin içi yağla doldu. Bu yapıya korpus luteum denir. Bu yapıda çok progesteron, az miktarda da östrojen salgılanır. Progesteronun çokluğu uterusun o iç dokusu olan endometrium tabakasının daha da kalınlaşmasına, kan damarı bakımından zenginleşmesine ve embriyo oluştuğu takdirde gelip buraya tutunması için hazır hale getirilmiş olur arkadaşlar. Peki gelelim 4 numara. Korpus luteum evresi de arkadaşlar yaklaşık olarak 6 gün kadar sürüyor. Sonra menstruasyon evresi. Peki nedir menstruasyon evresi? Döllenme olmazsa, diyelim ki döllenme olmadı. O sırada bir ilişki söz konusu olmadı. Sperm gelmedi fallopi tüpüne. Progesteron ve östrojenin bileşik etkisi hipofize negatif feedback yaparak FSH ve LH salınımını ne yapar? Azaltmaya başlar. Ayrıca yumurtalıktan salgılanan inhibin hormonu da FSH salınmasını ne yapar? Azaltmaya başlar. İnhibinin Sertoli hücreleri tarafından oluşturulduğunu hatırlayın bir önceki dersimizde. Korpus luteum doğal olarak bozulur. Östrojen ve progesteron salgısı azalmaya başlar ve uterusun iç dokusu olan endometrium tabakası parçalanır. Sekonder oosit döllenmemiştir zaten, değil mi? Spermle birleşmedi. Bir miktar kanla beraber vajinadan dışarıya atılır. İşte arkadaşlar bu sürece de menstruasyon evresi adını veriyoruz. Buna regl ya da adet kanaması adını veriyoruz arkadaşlar. Yani adet kanaması ya da regl dönemi ya da buna menstruasyon evresi diyoruz. Bu da yaklaşık olarak ne yapıyor? Ne kadar sürüyor daha doğrusu? 6 gün kadar sürüyor.
Genellikle bu 4 olur, 5 olur, 6 olur. Ancak genelde 7'nin üstüne çıkmış olması bir hastalık belirtisi olarak da düşünülebilmektedir. Aklınızda bulunsun. Bakın ne oldu arkadaşlar? Ovaryum içerisinde olanları da bahsedelim bu durumdan. Şu folikül evresiydi. Folikül evresine müteakip olarak bakın yumurta atıldı. Bu işleme ovülasyon diyoruz. Ovülasyonu müteakip olarak ne oluyor peki? Hatırlayacaksınız. Korpus luteum oluşuyordu. Korpus luteumun hücreler, folikül hücreleri zaten korpus luteum oluşturuyor. İçi yağla doluyor. Sarı bir görünüm kazanıyor. Daha sonra yumurta döllenmediği takdirde de ne oluyor? Korpus luteum bozuluyor ve buna da bozulmuş korpus luteum diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi buradaki olaylarla ilgili birkaç durum var. Onları da bir değerlendirmiş olalım. Arkadaşlar ergenlikle birlikte dişilerde yaklaşık 28 günde bir tekrar eden ve menstrual döngü olarak adlandırılan bu periyottur arkadaşlar. İşte yukarıdaki periyodun adı 4 süreci kapsayan, 4 evreyi kapsayan bu sürecin adı menstruasyon periyodu arkadaşlar ya da menstrual periyot deniyor, aynı şey. Menstrual döngü folikül, ovülasyon, korpus luteum ve menstruasyon evrelerinden oluşuyor. Fallopi tüpüne geçen sekonder oosit sperm tarafından döllenmediği takdirde periyodun son evresi olan menstruasyon evresi arkadaşlar başlıyor. Ancak döllenme olursa hamilelik süreci başlamış oluyor. Menstrual döngü dişilerin ergenlik sürecinde başlar ve çoğunlukla 45-55 yaşlarda sonlanır. Menstrual döngünün sona ermesi arkadaşlar menopoz olarak adlandırılır. Yani menopozla birlikte artık bir kadın yumurta oluşturmuyor. Bu döngüler de artık ne yapıyor? Sona ermiş oluyor. Yani artık bir folikül, ovülasyon, korpus luteum ve menstruasyon evreleri ne yapmıyor? Artık gerçekleşmemiş oluyor arkadaşlar. Evet, ovaryum döngüsü ve dişi üreme sisteminin bir başka ifadesiyle hormonal kontrolü bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bakın menstruasyon süreci boyunca hormonların değişimini veren de bir grafiğimiz var bakın. 14. gün, dikkat edin arkadaşlar şuraya bakın. 14. gün. 14. güne kadarki süreçte bakın östrojen miktarı ne yapıyor? Gördüğünüz gibi artış gösteriyor. Peki FSH miktarı? FSH miktarı arkadaşlar hatırlayacaksınız. 14. güne yaklaştığında o da artıyordu. Ama LH'ın artışı 14. günde daha fazla olduğundan ötürü folikülün yırtılmasına sebep oluyordu. Peki 14. günden sonra ne başlıyor? Korpus luteum evresi başlıyordu. Korpus luteum evresinde çok progesteron, dikkat edin buraya, daha az östrojen salgılanıyordu. Döllenme olmadığı takdirde korpus luteum bozulduğundan ötürü Ve arkadaşlar bu sürecin sonuna doğru hem östrojen hem de progesteron miktarı ne yapıyor? Azalmaya başlıyor arkadaşlar. Evet, bu hormonların değişiminin grafiğini iyi bilmenizde fayda var. Burada en önemli olan, keskin olan şey 14. gün itibariyle LH'ın maksimum düzeyde pik yaptığıdır. Bir diğer bilmeniz gereken, folikül evresi boyunca östrojen miktarı progesterondan daha fazladır. Bir diğeri de korpus luteum evresinde de progesteron miktarının östrojenden çok olduğuna dikkat etmenizdir arkadaşlar. Evet dostlar, gelelim döllenme dediğimiz hadise nedir? Bununla ilgili bilgileri aktarmaya. Dişi üreme sistemine bırakılan milyonlarca spermden çoğu asidik vajina ve rahim ortamıyla karşılaştığında ölür. Yani aslında hani bir yumurta var. Neden peki arkadaşlar milyonlarca sperm bırakılıyor? Büyük bir kısmı arkadaşlar bu yolculuk sırasında ölüyor. Sebebi bu. Onun için çok olması gerekir. Bu sebepten ötürü kısır olan erkek bireylerin mesela kısır olma nedeni hiç sperm üretmeme değil, az sperm üretmeye. O az olan da ne oluyor zaten? Yolculuk sırasında öldüğü için yumurta döllenmemiş oluyor. Mantığı bu. Daha az sayıda sperm, sekonder oositin ürettiği fertilizin adı verilen kimyasalı algılayarak sekonder oositin olduğu fallopi tüpüne doğru ne yapar? Aktif olarak hareket eder. Ne yapıyordu? Sperm biliyorsun hareketli kuyruğu vardı çünkü. Daha doğrusu kamçısı vardı. Spermlerin bu hareketine biz kemotaksi adını veriyoruz. Taksi demek yer değiştirmek. Neden kemo peki? Yumurtanın ürettiği fertilizin adı verilen kimyasal maddeye doğru gittiğinden ötürü bu ifade kullanılmıştır. Neden arkadaşlar bu olay aynı zamanda pozitif kemotaksidir? Çünkü ona doğru gitmiş oluyor. Spermler arasında en hızlı olanlar sekonder oosite ulaşır. Gördüğünüz gibi sekonder oosit neydi arkadaşlar? Yumurta atıldığı fallopi tüpüne geldiğinde mayoz 2'nin metafaz 2 evresinde bulunmaktadır. Dolayısıyla biz buna sekonder oosit adını veriyoruz. Bu spermler sekonder oositin folikül hücrelerinden oluşan kümülüs tabakasına ulaştığında akrozomlarından salınan hidroliz enzimleriyle kendilerine yol açarak sekonder oositin zona pellucida adı verilen tabakasına ulaşıyor. Bir önceki derste işlemin kaba bir ifadeyle nasıl gerçekleştiğinden bahsetmiştik arkadaşlar. Peki sonra ne oluyor? Zona pellucida tabakasındaki reseptöre ilk bağlanan spermin akrozomundan salınan hidroliz enzimleri yolu açmaya devam eder ve sperm zarı sekonder oosit zarıyla ne yapar? Kaynaşır. Spermin içeriği sekonder oositin sitoplazmasına boşaltılır.
Bu olay gerçekleştiğinde daha önceden metafaz 2'de kalan sekonder oosit mayozunu ne yapar? Tamamlamaya başlar. Haploid yumurta çekirdeğini ne yapar? Oluşturur. Ve bu sırada tabii ki yumurta içine girmiş olan sperm çekirdeğiyle bu haploid yumurta çekirdeği ne yapar? Birbiriyle kaynaşır arkadaşlar. Birleşme olayı gerçekleşmiş olur. Arkadan ulaşan sperm hücrelerinin döllenme olayına katılmaması için sekonder oositin içinde kortikal veziküller vardı, hatırlayacaksınız. Bunlar aktifleşir, içeriklerini hücre dışına boşaltır. Çeşitli enzim ve proteinlerden oluşan bu içerik sayesinde zona pellucida tabakası kalınlaşır ve spermlerin bağlanacağı reseptörler ortadan kalkar. Böylece bir yumurtayı daima bir sperm de ne yapmış olur? Döllemiş olur. Böylece polispermi denen hadise önlenmiş olur. Polispermi bir yumurtanın çok sayıda sperm tarafından döllenmesi. Bunun önüne geçilmiş oluyor. Kim yapıyor bunu? Zona pellucida tabakasının kalınlaşması, sertleşmesi ve spermi tanıyan reseptörlerin ortadan kalkması bu durumu önlüyor arkadaşlar. Spermin haploid çekirdeği ile yumurtanın haploid çekirdeği kaynaştığında diploid zigot çekirdeği oluşur. Böylece döllenme olayı ne yapılmış oldu? Tamamlanmış oldu arkadaşlar. Döllenme sonucu oluşan tek hücreli zigot fallop tüpüne doğru ilerlerken mitoz bölünmeler ile çok hücreli embriyoyu meydana getirir. Yani bir tarafta döllenmiş zigot bölünürken bir tarafta fallopi tüpü içinde ne yapıyor? İlerlemeye devam ediyor. Artık buna zigot demeyeceğiz ve embriyo diyeceğiz. Bu süreç içinde oluşan hücreler birbirlerinden ayrılıp birbirinden bağımsız zigotlar ya da embriyolar gibi davranırlarsa işte tek yumurta ikizleri oluşuyor. Mesela düşünün, zigot ilk bölündüğünde eğer iki ayrı hücre iki ayrı noktada devam eder bölünmelerini giderek embriyoya dönüşürlerse tek yumurta ikizi oluyor bunlar. Tek yumurta ikizleri mitoz sonucu oluşan hücrelerde geliştiği için genetik olarak birbirinin kopyasıdırlar. Çünkü tek bir zigottan bunlar ne yapıyor? Köken almış oluyor. Bazı durumlarda dişi iki tane sekonder oosit üretebiliyor. Bu durumda ise iki farklı sekonder oosit iki farklı sperm tarafından dölleniyor. Böylece birbirinden genetik olarak farklı olan çift yumurta ikizleri de dünyaya gelebiliyor. Mesela çift yumurta ikizlerinin biri erkek biri dişi olabileceği gibi ikisi dişi ikisi erkek de olabilir. Ancak unutmayın, iki farklı yumurtanın iki farklı sperm tarafından döllenmesi çift yumurta ikizin oluşmasına sebep oluyor. Eğer tek bir zigotun bölünmesi sırasında iki farklı embriyo meydana gelirse bu da tek yumurta ikizi oluyor zaten.
Arkadaşlar kısırlık gibi sebeplerden ötürü bebek sahibi olmak isteyip de olamayan çiftler tüp bebek yöntemine başvurabilirler. Tüp bebek in vitro fertilizasyon yöntemi ile elde edilir. Dişinin yumurtaları erkeğin spermleriyle laboratuvar ortamında ne yapar? Döllendirilir. Yani demek ki sperm yumurtayı dölleyebilecek bir kapasiteye sahip değil. Ne yapıyoruz? Biz ikisini dışarıya çıkarıyoruz. Laboratuvar koşullarında bunları bir araya getiriyoruz. Adeta spermin zorla, zorla yumurtayı döllemesini mümkün hale getiriyoruz. Tüp bebek yöntemi arkadaşlar buna dayanıyor. Oluşan zigotlar laboratuvar ortamında embriyoya dönüştürülür. Bu embriyolar annenin rahmine yerleştirilir. Embriyolar gelişim sürecini anne rahminde tamamlar. Bu işlemde bazı embriyolar rahim iç duvarına tutunamadığı için düşük olabilir. Bu sebepten ötürü doktorlar defaatle aynı şeyi denememek için birkaç embriyoyu aynı anda anne uterusuna yani rahmine yerleştirirler. Hamile kalma oranını arttırmak için çok sayıda embriyo yerleştirilir. Hepsi tutunursa da çoklu doğum ne yapabilir? Gerçekleşebilir arkadaşlar. Evet dostlar, burada da gördüğünüz gibi in vitro fertilizasyon dediğimiz yani dışarıda döllenme ve embriyoyu uterus içine yerleştirme aşamaları gösterilmiştir. Ne yapılıyor peki? Sırasıyla onlardan da bahsedelim. Dişiden döllenmemiş yumurta alınır. Alındı. Döllenmemiş yumurta özel deney kaplarına alınarak sonradan kullanılmak üzere laboratuvar ortam şartlarında saklanır. Daha sonra erkekten alınan spermler ile yumurta döllendirilir. Embriyo gelişim sürecine başlar ve embriyolar dişi rahmine yani uterusuna yerleştirilir. Böylece hamilelik süreci ne yapılmış olur? Başlatılmış olur arkadaşlar. Evet dostlar, burada önemli bir bilgimiz var. Ona bakalım bir. Bioplus şeklinde vermişiz. Bunu da bir birlikte tartışalım. Döllenme sonucunda dişi gebelik sürecine girer. Yani döllenmiş yumurta ne yapıyordu? Nerede dölleniyordu? Çok önemli bilgiler bunlar. Fallopi tüpünde döllenme oluyor. Embriyonik arkadaşlar aşamaların ilk bölümü fallopi tüpünde oluyor. Daha sonra embriyo dediğimiz yapı gelip ne yapıyor? Uterusun içine yerleşiyor. Fallopi tüpünde başlayan embriyonik gelişim, embriyonun fallopi tüpünde bulunan siller yardımıyla rahme yani uterusa düşmesiyle ve rahmin endometrium tabakasına tutunmasıyla rahimde ne yapar? Devam eder. Embriyonun endometrium tabakasına tutunma işlemine biz implantasyon adını veriyoruz. Yani artık embriyo geldi uterusun içindeki hücrelerin arasına gömülmeye başladığı bu işlem, oraya tutunma işlemine implantasyon deniyor arkadaşlar.
Rahim ve embriyo işbirliğiyle HCG, ki buna arkadaşlar human chorionic gonadotropin deniyor. İnsan karyonik gonadotropin hormonu salgılanmaya başlar. Bak çok önemli bir nokta çünkü bu hormonun kanda miktarının artması hamileliğin gerçekleştiğinin, gebeliğin başladığının arkadaşlar doğal olarak belirtisi oluyor. HCG korpus luteum'un bozulmadan kalmasını sağlar. Korpus luteum da progesteron ve östrojen salgısını devam ettirmiş olur. Menstrual döngü durur. Hangi evre? Hamileliğin başlaması ile birlikte bakın. Ve döngünün son evresi olan menstruasyon evresine ne yapılmaz? Geçilmemiş olur. Yani kadınların normal şartlarda döllenme olmadığı takdirde 28 günde bir tekrarlanan ovaryum döngüsü duruyor. Böylece regl dönemi de arkadaşlar ne yapmış oluyor? Durmuş oluyor. Böylece yeni bir menstrual döngü başlamaz ve yeni döllenmemiş yumurtalarda ne yapılmış arkadaşlar? Oluşturulmamış olur. HCG ayrıca hipofizi uyarır, prolaktin salgısının artmasını sağlar. Prolaktin hormonu süt bezlerinin gelişimini uyarır. Doğumdan sonra da salgılanmaya devam eden bu hormon süt üretimini arkadaşlar uyarır. Siz bunu hipofiz bezi, endokrin sistem konusundan hatırlıyorsunuz zaten arkadaşlar. Ve önemli bir nokta, gebelik testlerinin çoğunda kandaki ya da idrardaki HCG seviyesi ölçülür. Zaten kanda fazlaysa onun bir miktarı ne yapılacaktır? Doğal olarak idrarla atılacaktır. O zaman idrarda bu hormonun miktarının artışı arkadaşlar hamileliğin yani gebeliğin başladığının göstergesi oluyor. Gebeliğin son aylarına doğru bebeğin anne karnındaki hareketleri serviks kaslarını uyarır. Bu uyarı hipofize pozitif feedback yaparak oksitosin salgısının artmasını sağlar. Artan oksitosin serviks kaslarının daha çok kasılmasını uyarır. Böylece doğum sancıları ortaya çıkar. Ayrıca oksitosin doğum sonrası arkadaşlar annelik güdüsünün oluşmasında ve süt bezlerinde oluşan sütün dışarıya akmasında da ne yapar? Rol oynar. Evet dostlar, ovaryum döngüsü, döllenme ve hamilelik olduğu takdirde dişinin vücudunda meydana gelen olaylara ilişkin durumları beraber tartışmış olduk. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Yeni bir video, yeni bir derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.